Ömer Faruk'la Herşey kanalımızdan herkese merhaba. Arkadaşlar ufak bir havuzumuz var. Onun için bir kirli su pompası aldık. Einhell marka GCDP 7835 modelinde. Bu geldi. Tabii biraz örselenmiş kutusu ama önemli değil. Bu kirli su dalgıç pompa olarak geçiyor. Taşıma kulplu. Şöyle bir taşıma kulpu var. Kademesi olarak yüksekliği ayarlanabilir bir şamandıraya sahip. Bu yüksekliği ayarlayabiliyorsunuz. Kademesiz ama onu söyleyeyim. Yüksek kalite mekanik contadan bahsediliyor. Yani giriş çıkışlarında şöyle contalı, uzun ömürlü kaliteli olduğu için. Darbe dayanıklılığı yüksek plastik arkadaşlar. Kablo sarma oyuğu var şurada. Sarabiliyorsunuz şuraya. Ve 10 metre uzunluğunda bir kablosu var. 25 milim yani 3 çeyrek ve 32 milimlik hortum bağlantısı artı bir G1 şeklinde erkek girişi mevcut. 90 derece açılı, yani o tarz özellikleri var. Hızlı hortum değişim için hızlı bağlantı özellikleri var. Şimdi kutuyu hemen açacağım. Şöyle şekil. Bakalım kutumuzdan neler çıkacak. Daha sonra kalan özelliklerinden bahsedeceğim. Kaç metre derinlikten su çekiyor. Kaç metre kareye kadar basıyor. Yaklaşık 3 milimetre kalınlığa kadar tortuları çekebiliyor. Onun üzerinde kalın gelir. Onun üzerindeki şeyi çekemeyebilir. Onu söyleyeyim. Şöyle yırtmadan çıkarmaya çalışıyorum. Şu arkadan yapalım. Şurada. Evet arkadaşlar. Pislik geldiği zaman 3 milimetre kalınlığını ki pisliği alıp atabiliyor. Ama ondan daha kalın pislikte sıkıntı yaşayabilirsiniz. Bu havuz pompası, kirli su pompası olarak geçiyor. Şöyle içinden bir kitapçık var. Baktığımız zaman şurada şamandırası var. Şurada bağlantıları var. Kablosu var vesaire. Bunlar burada görünüyor. Şekil 35 santigrat derecede maksimum sıcaklıkta çalışıyor. Onun üzerindeki sıcaklıkta, suyun sıcaklığında çalıştırmamaya dikkat edin. Yanma tehlikesi var. Şöyle montaj şekillerini şurada gösterebiliyor. Bakın. Şu şekil. Şurada konnektörü var. Ayrıca bağlantı için yapabiliyorsun. İçinden şu konnektör dediğimiz şöyle bağlantı kısmı var. Bakın şöyle göstereyim. Şöyle bir konnektörü var. Harici şöyle bir 3 çeyrek düşürümün bir redüksiyonu var. Şöyle bir çeyrek bir dirsek var, bağlantı. Daha sonra şuradan çıkış kısmı var. Su basma kısmı. Oraya bağlıyorsunuz. Kitapçı şöyle kenara koydum. Şu bağlantıları şöyle koydum. Evet, esas bir pompamı, dalgıç pompamı çıkarıyorum. Ağırlığı yaklaşık 3,5-4 kilo civarı. Ağırlığı hissediliyor elinize aldığınız zaman. Şurada bir kulpu var dedim. Şöyle tutabiliyorsunuz. Onun haricinde kabloyu şöyle şuradan başlayıp sarabiliyorsunuz. 10 metre kablo uzunluğu var.
Şunu bakın şöyle ayarlayabiliyorsunuz. Böyle koyabiliyorsunuz. Veya ayrı bir şekilde şu aşağı doğru da sarkıtabiliyorsunuz. Yani her türlü koyulabiliyor. Çalışma şekli şöyle çalışıyor. Bakın ters olduğu zaman çalışmıyor diye şekillerde öyle gösteriyor. Onun haricinde komple plastik, çarpmaya dayanıklı, 7 metre derinliğe kadar 7 metre derinlikten su çekiyor. 8 metre yüksekliğe kadar su basabiliyor. Şu özelliklerinden bahsedeceğim. Gücü 780 watt. Güç kablo uzunluğu 10 metre dedim. Maksimum daldırma derinliği 7 metre. Maksimum iletim yüksekliği, yani yükseklik 8 metre. Maksimum su sıcaklığı 35 santigrat derecede olacak. Bunun üstündeki sıcaklıkta çalıştırılmamasında fayda var. 3 mm yabancı cisim boyutunu çekebiliyor söylediğim gibi. Minimum su seviyesi 50 mm olması lazım. Yani minimum su seviyesi 5 santim olması lazım arkadaşlar. Onun üzerinde bir su seviyesi olduğu zaman suyu çekmeyecektir. Biraz daha su olması gerekiyor. Kademesiz şamandıra anahtarı var. Yani bu kademesiz. Yani herhangi bir kademe yok. Kendiniz şuraya takıp kullanabiliyorsunuz. Daha harici bir özelliği var mı? Baktığım zaman yan hortum bağlantısı var dedik. Yüksek kaliteli bir yalıtımı olduğunu söylüyor. Harici başka bir özelliği yok. Bunun fiyatı 2700 lira. Hepsi buradan aldık bunu. 2700 liraya. Kendi ufak bir havuzumuz var. Hatta havuzu da daha sonra havuza daldırdığım zaman suyun çekiş hızını ayrıca video olarak çekip göstereceğim. Şunu bakın arkadaşlar. Şuraya şöyle bağlantı kısmı şu. Şöyle şu şekil. Ve şuralarında şöyle conta var. Şurada da conta var. Herhangi bir su kaçmasını önlemek için. Şunu da şöyle takıyorsunuz. Tabi bunun yönü yukarıya geliyor. Ben şimdi çok sıkmayacağım bunu. Şöyle yukarıya geliyor. Veya yan yaparsınız. İstediğiniz şekilde sizin için nasıl uygunsa şu şekil 3 çeyrek çıkışı var. Buraya hortumunuzu bağlayıp buradan suyu basmaya başlayacak. Onun haricinde konnektörümüz var şöyle. Onu ne yapıyoruz hemen konnektörü? Yine ayrıca bir direkt çıkış için kısımlarımız varsa oraya da yapabiliriz. Şöyle şuna bağlantı yapabiliriz. Aynı zamanda bu da buraya bağlantı olur. Şöyle bir konnektörümüz var. Evet, böyle aparatlarımız mevcut arkadaşlar. Bu ürünle ilgili söyleyeceklerim bu kadar. Herhangi bir aklınıza takılan bir şey varsa yorumlara yazmayı unutmayın. Kanalımıza abone olarak destek vermeyi unutmayın. Yeni videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın diyorum.